Yukarı katta aslında geçtiğimiz 15 yılın fotoğraf serüveni var benim için. Yaklaşık 2009'da başladığım Babamın Yerine Koyduklarım adlı Polaroid serimden başlayarak In the Closet adlı Oberlin'de, üniversitedeyken, Ohio'dayken Amerika'da ürettiğim large format negatiflerle ürettiğim fotoğraf serisi. Son neredeyse 10 yıldır Türkiye'de en çok gösterdiğim İznik motiflerinden oluşan Maşallah serisi var. Dolayısıyla yukarı kata ben mini bir retrospektif diyorum. Bu katta, şu an olduğumuz alanda da aslında orada gösterilen işlerden beslenmiş, özel olarak beslenmiş bir yapay zeka motoruyla ürettiğim Layer AI isimli Wet Dreams adlı sergim var. Serginin adının Wet Dreams olmasının en büyük sebebi ağırlıklı olarak hamamlarda çektiğim fotoğraflardan beslenmesi bu yapay zeka motorunun. Ben tabii süreci biraz romantikleştiriyorum. Aslında düş gören bir makine belki yok. Ama benim için burada ilginç olan şey daha geleneksel DALL-E ya da Midjourney gibi motorlar değil de fizik kurallarını bilmeyen, dünyayı bilmeyen ve de beslediğiniz anda mesela bu renk aslında kırmızı deseniz kırmızıyı bu renk zannedecek kadar saf bir motorla üretilmiş işler bunlar. Dolayısıyla sıfırdan bir evren yaratıyorsunuz ona. Ben o evreni kendi fotoğraflarımla yarattım. Burada bunu yaparken sebeplerimden bir tanesi Midjourney ile ürettiğim Polaroid'lerde internetin tamamından beslenerek ortaya çıkan eserler olmasıydı. Dedim ki tamam, bunu yaptım ve Midjourney'e derdimi anlatmayı bir şekilde çözdüm. Ters köşe bir şey yapsam, hiç üstünde düşünmediğim kendi eserlerimi nasıl anlattığımı kendi kendime bir sorguya çeksem. Çünkü benim kafamda hamamda şöyle 3 kişi oturuyor dediğimde çok net bir görüntü var. Karşımdakinin kafasında aynı görüntü yok. Bir makinenin aklında hiçbir görüntü yok. Bir makineye o sahneyi nasıl anlatabilirim? Ve anlattığımda beni yanlış anlarsa ya da yarım anlarsa ortaya ne çıkar? Wet Dreams'in hikayesi bu aslında. Bu teknolojiyle müthiş bir dans içindeyim diyebilirim. Yani ben bu süreci bir dans olarak adlandırıyorum. Çünkü bir ileri bir geri, hani onun da geri ittiği alanlar oluyor. Ya da bazen gecenin köründe saat 3'te bağırıyorum laptopuma niye beni anlamıyorsun diye. Benim için müthiş bir dil serüveni her şeyden önce bu. 15 yıldır fotoğraf çektiğim için de fotoğrafta kendimi yeterli gördüğüm alanları birdenbire dil yüzünden yetersiz bulmak çok şaşırtıcı.
Ve bir o kadar da heyecan verici. Ortaya çıkan görseller fotoğrafik olarak benim istediğim yere gidiyor, evet. Yani benim kadrajımda yapacağım kararları veriyor. Çünkü zaten o kararlara bakarak bu resimler üretiliyor. <laughs> Bazen hatta renklere bakıp ay ne güzel tam benim sevdiğim renkler oldu diyorum. Sonra diyorum ki tabii öyle olacak, zaten sevdiğim renklere bakarak yaptı bunları. Ama benim kafamdaki hamam sahnesiyle bu hamam sahneleri arasındaki uçurum olağanüstü heyecan verici bir uçurum. Dolayısıyla Wet Dreams sergisi aslında benim için çok büyük bir ilk ve Türkiye'de de yapay zeka anlamında da fotoğraf anlamında da çok heyecan verici yeni bir adım olduğunu düşünüyorum. Bir şeye değinmek istiyorum müsaadenizle. Yapay zeka söz konusu olduğunda ne yazık ki çok büyük bir emeksizlik algısı var. Yani düğmeye bastın oldu. Eğer öyleyse ben son bir yıldır niye tatilde değilim çok merak <laughs> ediyorum. Çünkü o kadar uzun sürdü ki bunların üretimi. Beklediğimiz veya hayal ettiğimiz anlamda sanatsal emek algısını bence değiştirmemiz gerekiyor. Dil üzerinden harcanan eforu biz emek saymadığımız için aslında sanat bazında böyle bir tepki veriyoruz. Yani yazarlara verdiğimiz o hakkı bir sanatçı söz konusu olduğunda vermiyoruz ve bu çok ilginç ve bu algının kırılması gerekiyor çünkü dil kullanarak görsel ürettiğimiz bir çağa girdik şu an. Dolayısıyla hem dil hakimiyeti hem de dil üzerine oynamaya hazırlık belki de çok büyük rol oynayacak önümüzdeki yıllarda. Bunu kırmak için çeşitli yapay zeka motorları kelimelerin yetmediği noktalarda nasıl izah edilebilir bir makineye bir görsel, onun üzerine çalışıyor. Çok heyecanlı bir süreçteyiz bence. Ama ortada muazzam bir emek var. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şüphesi olanları da sergiye bekliyorum.